Merhaba arkadaşlar. Daha önce de kolay nevresim geçirme yöntemini paylaşmıştım kanalımda. Şimdi çok çok daha kolay bir şekilde nasıl geçirebilirsiniz bunu göstereceğim sizlere. Bunu birçoğu insan biliyordur herhalde. Ama şimdi yıkadınız nevresiminizi tersinden hemen ne yapıyoruz? Nevresimin şurası giriş yeri. Burası üst yeri. Hemen elimizi geçiriyoruz. Bu sağ ucuna, diğer elimizi de sol ucuna. Bu şekilde geçirdik. Ters nevresim. Evet. Şimdi uzunlamasına yorganımızı alıyoruz. Hemen şöyle şu ucundan şöyle tutuyoruz. Yine bu ucundan böyle tutuyoruz. Bakın. Çok basit. Hemen geçirdik, ittirdik. Şimdi bu tarafında böyle çektirelim. Bu tarafını da böyle çektirelim. Hiç uğraşmadan direkt şöyle getirelim. Bunu da bu yorganın başındaki ucuna takalım. Evet. Burayı da yine bu şekilde. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi en son sallayarak nevresime oturmasını sağlıyoruz. Bir de bu taraftan sallayalım. Bir de benim bu taktığım yorgan kalın bir yorgan yani. Düz olup olmama şekline göre bir iki kere daha sallayabilirsiniz. Düğmelerini kapatalım. Şunun mesela şurası oturmamış. Dediğim gibi bu yorgan biraz kalın. Bayağı da büyük bir yorgan. Bir kere daha böyle silkeleyeyim. Evet. Eğer ince çek geçirirseniz, öyle çok kalın olmayan, bir iki kere bile sallasanız tamam. İşte bu kadar arkadaşlar.